Evet, niye öyle? O bence kargo ile ilgili bir şey bence.
Zaten bize artık 71'de akşam gelecek işte. Ondan şey
Bakanların şeyleri tepki mi?
Aynen onu testleri alacağım ama işte ben onu size soracaktım.
Not ediyorlar mı?
İşte anlaşmamız nerede
Yok olsun. Tamam mı?
Zaten öyle vereceğiz. İmza göndeririz inşallah.
Bence
Osman Bey, şeyi gördünüz mü? Mustafa Bey'in şeyi böyle yazdık ama.
Memlekete hizmet olsun. Bizim döküm tavalarımız kendi ihtiyaçlarımızdan doğan bir üretim tarzı. Yani meraklıyız biz de mutfağa. Kendimiz için kimyasal barındırmayan, kaplamasız ürünler yapmak istedik. Çünkü dökümhanemiz var. Üstelik 5 yıldız, yani dünya standartının üstünde bir dökümhane. O vesileyle ufak ufak üretimler yaptık. Arkadaşlarımıza hediye ettik. Bazı arkadaşlarımız da işte internet ortamında bunları koydu. Gerçekten güzel bir talep oldu. Onları görünce bizim de hevesimiz geldi. Çeşitlerini arttırdık. Şu anda ürünlerimiz kaplamasız demir döküm. Tamamen organik. Ayçiçek yağıyla üstünde seasoning dediğimiz işlem yapılmış. Dolayısıyla sağlıklı yaşam biçimini hayatının parçası yapmak isteyenler, kampçılar, işte uzun ömürlü, örneğin bir miras oluşturmak isteyenler, diyelim ki 1000 yıl sonra bile yok olmayacak bir ürün. Yani kaplamalı ürünler eninde sonunda biliyorsunuz çiziliyor, kırılıyor, tel değdiremiyorsunuz. Bu ürünler ise kendiniz evinizde üzerine bir yağ sürerek kolaylık seasoning yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla aile legacy'niz, bir mirasınız oluşuyor. Öyle bir ürün olduğu için oldukça talep gördü. Biz de bunu işte uygun fiyatlarla direkt üreticiden halkımıza hitap edecek şekilde online olarak satışlarını yapıyoruz. Bir bakıma baktığınız zaman işte demirle alakalı bir destek sağlıyor. Bir bakıma baktığınız zaman herhangi bir kimyasal içermediği için yemeğin içine alüminyum, örneğin alüminyum aslında biliyorsunuz sinir sistemine direkt atak yapan bir madenimiz. Dolayısıyla ileriki yaşlarda Alzheimer gibi hastalıklara sebep olabiliyor. İşte teflonun zararlarını artık anlatmaya gerek yok. Dolayısıyla aslında yapışmama için koyduğumuz ürünler tabii ki temizlik yaparken, pişirirken kolaylık sağlıyor ama Allah korusun yani buradan yemeğimize geçebilecek bir çizilme anında ya da yüksek sıcaklığa maruz kalmasıyla yemeğimize geçen kimyasallar da hayatımızı olumsuz olarak etkiliyor. Demir dökümlerde bu söz konusu değil. Tabii ki biraz zahmeti var. Paslanmaması için bazı tedbirler öğretiyoruz. Meraklılar artık bunları iyice geliştirmiş durumda.
Şimdi öyle yorumlar var. Bakıyorsunuz adam pikniği çok seven mesela vatandaşlarımız var. Fakat evinden çıkamıyor. Evinde mangal tadını yapabiliyor. Çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Kimi üreticilerimiz var. İşte biraz esprili, çok sağlam ürün diyor. Mahallede kavga çıksa ilk alıp çıkacağım ürün falan diyor <laughs> falan böyle. Yani biraz esprili, vatandaşımız sevdi. Zaten ortası yok. Ya çok seviyorsunuz, beğeniyorsunuz ya da paslandırıyorsunuz, üşeniyorsunuz, hiç sevmiyorsunuz. Ya ortada bir kısım ürün değil, o şekilde söyleyebilirim. Bazı müşterilerimiz mesela tavaların arkasını isimlerini yazmasını istiyor. İsimlerini yazıyoruz. Aslında çok da mantıklı çünkü örneğin kendi torununa oradan bir yumurta yedirecek, yani arkasında ismi var. İnşallah ileriki bir zamanda torunu büyüyecek, o da kendi torununa, çocuğuna yedirecek. Yani bir aile geleneği oluşturuyor. Büyük aileler için sofraya çok güzel değer katıyor. Sofralarınıza ve masalarınıza da soğumuyor. İnce tavalar, ithal malı ürünler, bunlar çokça kullanılıyor. Fakat adam bir kere demir döküm tavayı alsın, artık torunu torunu dahi kullanabilir. Kimin?
Ayrı
He, burayı ayrı alırız. Faruk Bey de dönsün. Oo, ama sunumu çok kaliteli. Ya, şöyle çekebilirsin. Yapalım şöyle yıldız aldım. Yenilemişler orayı restoranı. Dedim tam uyar oraya. Servise çok müthiş. Kahvaltıya zaten müthiş. Böyle alacak mesela aile geliyor yani 3-4 tane ortaya. Şimdi buraya da misafirlerimiz hem yemek